Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde D sürücüsünden C sürücüsüne alan aktarma ile ilgili kısaca bilgi vereceğim. Şu anda görüldüğü gibi benim C sürücüm yüzde yüze yakın dolu, e, ve bunu kırmızı bir şekilde uyarıyla gösteriyor. E, ben D sürücümün bir kısmını veya tamamını C'ye aktaracağım. Böylece C'nin alanını genişletmiş olacağım. C'ye yeni bir alan kazandıracağım. E, bu işlemi yapmadan önce D sürücünüzde bulunan bütün verilerinizi, yani ne varsa içinde hepsini farklı bir U S B belleğe veya taşınabilir hard diske yedeklemeyi unutmayın. Çünkü bu işlemden sonra D sürücümüzün içinde bulunan bütün veriler silinecektir. Bunu hatırlatayım. İşlemimiz tamamlandıktan sonra eğer D sürücüsü oluşturmak isterseniz tabi buraya yeniden verilerinizi atabilirsiniz. Şimdi hazırsanız işlemlerimize geçebiliriz. Bunun için hemen bilgisayarım simgesini sağ klikliyoruz ve buradan yönet kısmını seçiyoruz. Karşımıza bu şekilde bir pencere gelecektir. Buradan disk yönetimi, depolamanın hemen altında bulunan disk yönetimi kısmını seçiyoruz. Ee, ayrıca burada, burada anlattığım tüm yöntemler Windows yedi, Windows sekiz ve Windows on işletim sistemleri için tamamen aynı. Bunu hatırlatayım. Ee, benim C sürücüm bu, D sürücüm de bu. Ee, dediğim gibi bu işlemi yapmadan önce D sürücünüzde bulunan tüm verileri yedeklemeyi unutmayın. Bu işlemden sonra tüm verileriniz silinecektir. Bunu bir kez daha hatırlatmasını yapayım. Şimdi D sürücümün üzerini sağ klikliyorum ve bakın burada birim sil diye bir seçenek var. Birim sil diyorum. Bu basit birim silinsin mi diyor. Evet diyorum. Böylece tamamen silinmiş oldu. Hatta tekrar üzerini sağ klikleyin. Burada sil diye bir seçenek varsa bunu silebilirsiniz. Yeni e, versiyon işletim sistemlerinde bölüm sil diye bir seçenek çıkabiliyor. E, buradan tekrar şu sağ kliklediğinizde üzerini bölüm sil diye bir seçenek varsa e, bölüm sil deyin. Gelen uyarıya evet deyin. Böylece burada ayrılmamış diye bir uyarı çıkacak. Bakın e, benim D sürücüm şu an burada tamamen silinmiş oldu ve hemen burada ayrılmamış uyarısı görüldü. Şimdi ben buradan bir kısmını buna aktaracağım. Ne yapacağım? Şimdi C sürücümün üzerine geliyorum. E, ve C sürücümün üzerine sağ klikliyorum. Gelen kısımda bakın birimi genişlet. Yani birimi C sürücüsünün birimini büyüt diye bir uyarı var. Bunu klikliyorum. Gelen bu panelden ileri diyorum. Şimdi eğer D sürücüsünün, bakın D sürücünüzün tamamını C'ye aktarmak istiyorsanız burada herhangi bir değişiklik yapmadan ileri ve son diyebilirsiniz. Böylece ne olacak? D sürücünüzün tamamı C'ye aktarılmış olacak. Yok eğer ben D sürücümün kalmasını istiyorum, sadece buradan belli bir miktar e, C'ye atmak istiyorum diyorsanız o zaman buradan mesela kaç gigabaytını atmak istiyorsunuz? Şu anda mesela kaç gigabaytmış benim D sürücüm? Yaklaşık olarak altmış gigabayt büyüklüğündeymiş. Mesela bunun kaç gigabaytını atmak istiyorsunuz? Atıyorum otuz gigabaytını, değil mi? O zaman şuraya şunu yazacaksınız. otuz bin yazacaksınız. Yani sonuna üç sıfır koyacaksınız. otuz gigabayt aktarmak istiyorsanız otuz üç sıfır. Yani tabii bu sizde ne olabilir? Sizde bu yüz gigabayt olabilir, iki yüz elli olabilir, üç yüz, beş yüz, yedi yüz elli falan olabilir. Her ne kadar, yani ikiye bölmek istiyorsanız örneğin yarısını yazacaksınız. Atıyorum mesela beş yüz gigabayt burası. Siz yarısını C'ye aktarmak istiyorsanız Buraya iki yüz elli bin yazacaksınız. Aynen bu şekilde, yani otuz gigabayt değil de otuz bin şeklinde, yani megabayta dönüştürerek yaklaşık olarak, e, çevirip bu şekilde yazıyorsunuz. Ardından ben otuz gigabaytını aktaracağım. İleri diyorum ve son diyorum. Ne oldu? Bakın C sürücüme artı otuz gigabayt eklenmiş oldu. Şimdi D sürücümü yeniden oluşturacağım. Üzerine sağ klik diyorum. Yeni basit birim diyorum. Karşıma gelen uyarıya ileri, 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 ileri ve son diyorum. Bu kadar. Şimdi şunu kapatayım. Şöyle bir uyarı gelebilir. Diski biçimlendir diyorum. Gelen şu pencerede başlat diyorum ve tamam diyorum. Ne oldu? Biçimlendirme tamamlandı dedi. Tamam. Bakın D sürücüm burada, C sürücüm burada, artı otuz gigabaytlık bir alan kazandırmış oldum. Basit bir şekilde D sürücüsünden C'ye aktarma işlemi böyle. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.